Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne, yeni bir bölüme hoş geldiniz dostlar. Bugün sizler birlikte 2077 yılında RTMN ile oynayacağız dostlar. Umarım senaryomuz hoşunuza gider diyerek zorluğumuzu efsanevi savaşsın klasiği alacağım. EA saldırılarımızı %50'ye kadar kıstıktan sonra buradan Suriye'yi kaldırıyorum dostlar. Görüyorsunuz ki 2 milyon 41 binlik bir nüfusumuz varken 610 binlik ekonomimizle birlikte oyunumuzu başlatıyorum dostlar. Şimdi RT'nin resmine bakacak olursak gerçekten de geleceği anımsatan bir resmi var arkadaşlar. Görüyorsunuz ki Cyberpunk dönemine girmiş durumda arkadaşlar. Buradan hemen vergilerimizin standart şeylerini hemen ayarlayalım ve daha sonrasında ise teknoloji puanlarımıza yatırım yapmaya başlayabiliriz dostlar. Bu arada açıklama ve yorumlar kısmına linki mevcut senaryonun, oradan direkt olarak indirip oyunuza entegre edebilirsiniz arkadaşlar. Mobil için de uyumludur bu arada. Web sitemize de Google ile giriş yaparak senaryoları anında alabilirsiniz. Zaten kayıt olmanıza falan da gerek kalmıyor bundan sonra artık sitemize. Şuradan hemen teknoloji puanlarımız o kadar fazla ki bunları verirken yoruldum gerçekten, görüyorsunuz ki. Şimdi gelelim binlik askerimi silelim. Şimdi size dünyayı göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz ki Kürdistan kurulmuş durumda buraya. Yalnız Türkiye'den toprak alamamış arkadaşlar. Yapan kişi bu arada Türk senaryo. Azerbaycan İran'dan toprak almış durumda. Ermenistan küçülmüş durumda. Avrupa tarafına bakacak olursak Avrupa tarafında İspanya içinde birkaç küçük devletler çıkıyor arkadaşlar. Burada bir tek daha devlet. Greenland diye bir devlet kurulmuş abi. Garip bir devlet. Aynı şekilde İngiltere parçalanmış durumda. Peki Rusya'nın durumu ne durumda abi? Çin ve Moğolistan ve Kazakistan, Doğu Türkistan gibi devletler Rusya'dan toprak almış arkadaşlar. Bu tarafa bakacak olursak Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde Teksas Cumhuriyeti, Kaliforniya gibi devletler çıkarken aşağı tarafı zaten normal. Zaten bu senaryo yapanlar genelde bu tarafa hiç uğraşmıyorlar. Yani burası böyle kalıyor arkadaşlar genelde. Afrika tarafı bayağı parçalanmış durumda gerçekten. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim arkadaşlar, senaryonun linki açıklama yorumlar kısmı mevcut. Oradan direkt olarak indirip oyunuza entegre edebilirsiniz. Ve burada görüyorsunuz ki bedava Suriye toprağı var. Bedava Suriye. Özgür Suriye'de yapacaklarmış ama Free Syria yapmış. Bu da benim gözümde bedava toprak olarak gözümde şey yapılır arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte hemen savaş açacağım bu bedava Suriye. Daha sonrasında ise eventler gelene kadar arkadaşlar bekleyeceğiz. Hemen sınır askerlerimizi koyuyorum. Buradan hemen şöyle askerleri ekle abi. Free Syria. Gel bakalım. Aa, benim vasalımmış lan bu adam. Neyse, savaş savaştır, gel. Sen şöyle topraklarına kat abi. Sen buradan ilerle. Buraları hemen topraklarımıza katıyorum. Arkadaşlar bu sıralar oyunumda ufak ufak droplar yaşamaya başladım. Nedenini hiç bilmiyorum. Oyunu sürekli kaldırıp kaldırıp yüklüyorum. O zaman düzeliyor. Yani bunu bir çözümünü bilen bir arkadaş varsa yorumlar kısmına kesinlikle olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ona da buradan teşekkür ediyorum yazdığı için. Akşam bu arada YouTube'da canlı yayınımız var. 20.00 veya 21.00'da o yayına da katılmayı unutmayınız dostlarım. Şimdi gelelim Bulgaristan ve Yunanistan fethine. Bulgaristan'da Yunanistan'ı alacağım arkadaşlar. Hemen Halep'e bir asimilasyon yapalım. Dediğim gibi bakın çok geç geliyor abi. Ben mesela size yansıyor mu bilmiyorum ama ben mesela savaş diplomasiye basacağım. Mesela diplomasi 5 saniye sonra geliyor. Allah Allah abicim. Şimdi savaşımı ilan et. Bak bu sefer de erken geldi.
21.000 askeri şöyle toparla. Arkadaşlar bu arada web sitemize bayağı büyük güncellemeler getirdik. Artık senaryolarınızı yükleyip bizle paylaşırsanız indirme başına size ücret ödeyecek arkadaşlar web sitemiz, haberiniz olsun. Web sitemizin artık bir sponsoru var. Onu da buradan teşekkür ediyoruz. Ödemesini bizler onlar yapacak arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Yani senaryolarınızdan para kazanmak falan istiyorsanız da sitemize gelmeyi kesin olarak unutmayınız dostlar. Şimdi Sezer Akkaya başlangıç paketini hemen tarihe geçirelim. Dışarıdan motor geçiyor. Ulan inşallah egzozuna bidon sıkışır lan. Şöyle 4045 şöyle askerleri topla abi. Bitti artık. Buradaki işimiz tamamlanmış durumda arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala katılarak bize destek olduğunuz için de çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte 13.000 aboneye doğru hızlı bir şekilde yol alıyoruz biliyorsunuz ki. Bulgaristan gel bakalım abicim. Şimdi Bulgaristan fethimizi tamamladık. Şekillendir Osmanlı İmparatorluğu. <laughs> Oğlum şunu çok komik lan, tipe bak. 2077 RTMN. Şekillendir Osmanlı İmparatorluğu dediğim zaman zaten stabil aynı topraklarımız var arkadaşlar. Bu arada biraz sonra Avrupa'da iç savaş çıkacak. Avrupa'daki iç savaşta zaten sizlere... Aha, Birleşik Hollanda Cumhuriyeti var lan burada. Bavyera Dükalığı Avusturya'dan ve Almanya'dan toprak Avusturya'dan almamış. Çek Cumhuriyeti biraz küçülmüş. Ama burada garip... Aa bak bunu koymuşlar. Transnistrias'lar arkadaşlar. Bu adamlar modern dünyada bile komünizm yönetiliyorlar. Düşünün yani adamlar komünizmi benimsemişler. Değil mi? Kardeşim komünizm benim ya. Bana ne kardeşim. Onayla. Hemen asimilasyonu yapalım. Tekrar söyleyeyim, açıklama demişim. Akşam 21.00'da da 22.00'da YouTube'da canlı yayınımız var dostlar. Canlı yayına gelmeyi kesin olarak unutmayınız. Şimdi gelelim Free Suriye toprağındaki Suriye toprakları. Aa, Kürdistan yok oldu. Vallahi Kürdistan'ı yediler arkadaşlar. Araştırma. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Gel, evet, Kürdistan geri geldi. Onu da biz yiyelim dur. Evet, görüyorsunuz ki oyundaki ufak drop'tan size zaten yansıdı mı bilmiyorum ama bana hep yansıyor arkadaşlar. Sinir krizi geçiriyorum bazen. Biliyorsunuz bir kere sinir krizi geçirmiştim. Yine o geliyor abi ara sıra ya. Şimdi Kürdistan hemen bir savaşımızı açacağım arkadaşlar. Şöyle askerleri topla. 5804. Şöyle hemen hızlı bir şekilde savaşımızı ilan edeceğim dostlar. Direkt olarak 22.000 ekonomisine karşı kocaman bir ekonomiyle birlikte giriş yapacağım. Normalde bu senaryonun %100'ü nüfus şeyine ayarlanmıştı. Ben biraz nüfusta kıstım arkadaşlar. Çünkü nüfusu kısmamdan dolayı oyunda bayağı bug'lar yaşanıyordu. Ne bileyim, karşı tarafın nüfusu bana yansıyordu. O yüzden full nüfusu kıstım. Şimdi Kürdistan hemen topraklarımıza katalım. Talepleri gönder. Artık yıkılan bir... Şimdi kardeşim onayla yap. Daha sonrasında kardeşim teknoloji puanlarını ver. 7 tane teknoloji puanım var ve şu an 87 puanım var arkadaşlar. 87 puan ne demek ya? 2077 yılında keşke biraz daha özenleştirseydim. Mesela ne bileyim şu çerçeveler mavi falan, mavisi bir şeyler olabilirdi arkadaşlar. Evet, şu an bana Romanya devleti savaş açmış durumda. Şöyle topla bakalım. Eventler diğer devletler hala geldi, bize gelmiyor. Lanet olsun, bize niye gelmiyor? İsrail bana savaş açtı.
İsrail sen de duruyorsun duruyorsun bana savaş açıyorsun ya. Evet, 2080 yılında Romanya ile savaşıyoruz arkadaşlar. Onu da bilmiş olursunuz artık. Şöyle hemen ilerle. Şuralardan Sofya'dan falan asker basacağım. Buradaki nüfusumuz bayağı bufflı çünkü. Buradaki nüfusu kullanalım. Evet, hareket puanım yok. Lanet olsun. İsrail ve Romanya. Evet, burada büyük bir savaş dönecek gibi arkadaşlar. Barış yapabiliyorsam yapacağım. Yapamıyorsam yapamayacağım. Şöyle ver bakayım. Talepleri gönder abi. Hafif hafif geri çekilmeye başladım. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Yani bunu ben isteyerek yapmıyorum. Geri gönderiliyorum. Burada bayağı bir nüfusu var. Evet, barışımızı yaptık. Ama ben bu Romanya'dan intikamımı alacağım dostlarım. Merak etmeyin. 503. Dünkü yaptığımız emperyalizm vs komünizm verdiğiniz destekler için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ona baktım da yani çok destekte bulunmuşsunuz. Teşekkürler. Bu arada eğer videoları erkenden izlemek istiyorsanız kanala 2,5 liradan katılarak diğer videoları erkenden izleyebilirsiniz dostlar. Kanala katıldığınız zaman direkt olarak gidip kanalın ana sayfasına bakın. Yani kanalın katıl tarafında aramayın. Ana sayfa tarafında bulabilirsiniz dostlar. Onu da size söyleyeyim. Şimdi gelelim Lübnan'a savaş açmaya. Al abi 8000. Sen de oraya al. Şu an benim vasallarım ne? Yok, ittifaklarım ne durum? İttifaklarımı da doyuralım. Barış mahkemeleri. Şöyle gel abi. İttifaklarımızdaki genel görünüme bir bakmak istiyorum abi. Biraz sonra çünkü Azerbaycan Safevi Devleti kuracak. Benden toprak alması gerekecek. Onu eventini gördüm. İnşallah video süresine kadar yetiştirebiliriz o. Bu arada video çok geç gelecek, haberiniz olsun arkadaşlar. Sırf oyunda bug yaşadım diye yani video biraz geç gelebilir, bilginiz olsun. İşte Sezer Akkaya adamla görüyorsunuz değil mi? Videoda videonun geç geleceğini söylüyor. Yani işte geleceği tahmin eden bir 2077 Sezer'i var burada. Evet, şunları hemen yap. 2077'de ya yaşar mıyım acaba ben ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Bence yaşarım. Büyük devlet adamları ölmezmiş. Şöyle hemen bas abi. Şuradan İstanbul'dan biraz daha nüfus yemeye devam edelim. Tamam, şimdi gelelim buradaki Makedonya Cumhuriyeti. Kolonya Cumhuriyeti'ne hemen savaşımızı açıyorum. Şöyle gel abi, sen buraları topla. Sen burayı topluyorsun. Güzel, gayet güzel. Buradaki işimiz bitmiş durumda arkadaşlar. Şöyle askerleri de at. Aynı şekilde şu adamın savaşımızı açmamız lazım ki ama yine beni yavaşlatıyor oyun. 19.000. Şöyle al abi. Sen de burayı al. Buradaki ben top Avrupa'yı böyle fethede fethede gidebilirim bu arada arkadaşlar. Yapayım mı? İstanbul. Askerleri çek. Ben bugün normalde zombi istila senaryosu açacaktım. Sabah bir kalktım. Bir ne göreyim? Saat 2. Ben ne yapayım? O sırada yokum abi. Evde yokum. Ben ne yapayım? Bir türlü ya size atamadım. Videosu hazır bu arada ama atamıyoruz arkadaşlar. Evet. Asimilasyon ücretlerimizi karşılayalım. Ver abi asimilasyonları. Bak askerlerim buradayken asimilasyon şeyleri 0.65 falan yazıyor. Fark ettiniz mi? Yeminle hile arkadaşlar. Vallahi hile bu. Peki ya da askerleri çek. Gel abi, ben buraları toplaya toplaya gideceğim ya. Vallahi bak buralar çok hoşuma gidiyor. Şöyle al abi. Karadağ. Karadağ onun ittifakıymış. Karadağ da burada yer almakta.
Sen şurayı şöyle toplarsan. Akşamki yayına gelmeyi unutmayınız dostlar. Akşamki yayında artık yine farklı farklı şeyler yapacakmışız gibime geliyor. Karadağ şimdi bana savaş açacak büyük ihtimal. Al abi oraları. 5000. Karadağ. Aa, Karadağ bu değil, buymuş pardon. Ben de hep bununla bunu karıştırıyorum arkadaşlar. Arnavutluk meğersem bu. Ama ben karıştırıyorum. Bak sen şu Allah'ın içine ya. Aa, gücüm yetmiyor. Hiçbirisine gücüm yetmedi lan. Askerlerin bir kısmını çek bakayım şuraya. Sofya'dan asker getir. İyi, nüfus hemen paklanıyor abi, güzel oluyor. Ben bu arada bu oyunu plugin içi çevirebilirim. Geçen dün Eren'in videosunu izledim. Hastalık yapma videosunu. Onun gibi video içerik üretilebilir biliyor musunuz arkadaşlar? Kafama ufak ufak yattı ama ne yapsam diye düşünüyorum. Nasıl bir virüs üretebilirim? Lucas'ın dünyaya <laughs> oyuna güncelleme getirmeme hastalığı. Çok güzeldi lan o video. Güzel güzel. Şimdi şuraları topla. Tamamdır. Buradaki işimizi tamamladık arkadaşlar. Bu hemen barış müzakerelerimizi yapalım. Gel abi Karadağ. Ben Avrupa'yı fethedeceğim. Hedefim Avrupa fethi. Talepleri gönder. Şu an 2100 yılına çok az kaldı. 2100 yılında Türkiye var mı diye sorularınız varsa. Ama burada bir tane daha devlet. Bosna Hersek Federasyonu. Oğlum yeni yeni devletler kuruluyor ya. Vallahi bak. Şöyle al bakayım şurayı. Bu arada Hindistan ne alemde? Hindistan'da biliyorsunuz ki şu an için Covid yüzünden sağlık sistemi çöktü arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki adamın annesi ölmüş. Annesini motor da götürüyor. Ölü bedenini abi. Korktum lan. Vallahi. 7874. Şimdi ben bunu size niye açıkladım değil mi? YouTube pardon abi, özür dilerim. YouTube çok özür dilerim. Evet, şu an oyunumuza yine ufak droplar girdi zannettim. Meğersem girmemiş arkadaşlar. 19.000. Savaş ilan et. Bosna Hersek Federasyonu. Hemen gir bakalım buraya. Federasyon bana savaş açacaktır şimdi. Sen federasyon olsan kaç yazar lan? Gel lan buraya. Hey, sen kimsin lan? Ha, sen kimsin oğlum? 2077 yılında kafana uçan roket mi atayım ha? Roket zaten uçuyordu pardon. Uçan araba mı atayım lan? Ha, 2733 582 topla. Ahmet abim sayesinde 5 liralık borcum artık 5000 lira. Teşekkür ederim Ahmet abi. Evet, şimdi şöyle şuraları topla. Bosna Hersek Federasyonu ile birlikte Hırvatistan'da tarihe gömmüş bulunmaktayız arkadaşlar. Kim demiş ya Hırvatların Türk olmadığını ya? Bana açıklayabilir misiniz arkadaşlar? Ya da Almanların Türk olmadığını açıklayabilir misiniz? Hayır, açıklayamazsınız. O yüzden aşağıdan video beğenmeyi unutmayın dostlar. Yani sizi şu an çıkmaza soktum ben. Evet, asimilasyonu yap.
Neyse arkadaşlar, buradaki videomuzu artık bölüm sonu yapalım. Eventleri siz zaten kendiniz oynarsınız. En çok event Amerika'da var bu arada. Ben Türkiye'yi sevdiğim için Türkiye'de oynadım. Ya da Almanya'da oynayabilirsiniz. Almanya'da da eventler mevcut bu arada dostlar. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Meksika eventinde görebilirsiniz bu arada. Bir sonraki bölümlerimizde, bir sonraki serilerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız dostlar. Tekrar edeyim, kanala 2,5 liradan katılarak diğer videoları erkenden izleyebilirsiniz dostlar. Eğer bunda seri olmasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız kesin olarak. Görüşmek üzere. Bay bay.